Evet hanımlar, C K eşofman takımlarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Hemen tekrardan tanıtmak istiyorum sizlere. İsteğiniz üzere tunik boyu yüz on santim olarak üretildi ve elli altı bedene kadar mevcuttur. Hemen şöyle eşofman altını göstermek istiyorum. Hanımlar çok rahat bir eşofman altı. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği ürünümüz. Hem deseni hem kumaşı birinci sınıfıyla efsane bir ürün oldu. Vermiş olduğunuz siparişleriniz hemen aynı gün içinde kargoda ve sizlerle hanımlar tekrardan yoğun ilginize çok teşekkür ederim. Evet hanımlar, C K eşofman takımlarımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgiden ötürü çok teşekkür ediyorum. Hemen tekrardan tanıtmak istiyorum sizlere. İsteğiniz üzere tunik boyu yüz on santim olarak üretildi ve elli altı bedene kadar mevcuttur. Hemen şöyle eşofman altını göstermek istiyorum. Hanımlar çok rahat bir eşofman altı. Büyük beden hanımların rahatlıkla kullanabileceği ürünümüz. Hem deseni hem kumaşı birinci sınıfıyla efsane bir ürün oldu. Vermiş olduğunuz siparişleriniz hemen aynı gün